Hz. Süleyman Peygamber. Davut Peygamber'in Süleyman adında bir oğlu olmuştu. Davut Peygamber oğlu Süleyman'ı çok sever, kendinden sonra yerine onu aday görürdü. Bu yüzden eğitim ve terbiyesine özen gösterirdi. Küçük yaşlardan itibaren sağ tarafına oturtarak gelen davaları takip ettirir, insanlar arasında hak ve adaletle hüküm vermeyi öğretirdi. Bir defasında Hazreti Davut'a iki adam gelerek aralarında çıkan anlaşmazlığı halletmesini istemişlerdi. Hazreti Süleyman da her zamanki gibi babasının yanındaydı. Adamlardan biri diğeri için, "Bu adamın koyunları benim bahçeme girip ekinlerimi mahvetti," diyordu. Koyun sahibinden hakkının alınmasını istiyordu. Davut peygamber koyun sahibine, "Bu adamın sözleri doğru mu?" diye sordu. Adam, "Evet ya Davut, ne yazık ki doğru," dedi ve verilecek hükme razı olacağını bildirdi. Davut peygamber daha sonra koyunların bahçede ne kadar hasar yaptığını sordu. Kendine bildirilen zarar miktarıyla koyunların değeri birbirine denkti. Hazreti Davut bunun üzerine hükmünü şöyle verdi. Bahçe sahibi bahçesindeki ekinlere verilen zarara karşılık koyunları senden alır. Böylece ödeşmiş olursunuz. Bu hüküm üzerine koyun sahibi kara kara düşünmeye başladı. Bütün serveti koyunlardan ibaretti. Onlar elinden gidince kendisine ve ailesine nasıl bakacaktı? Geçimlerini neyle temin edeceklerdi? Tam bu sırada Davut peygamberin oğlu Hazreti Süleyman söze karıştı. "Sevgili babacığım, bu hususta ben sizden farklı düşünüyorum," dedi ve ilave etti. Koyunların sahibi bahçeyi eski haline getirinceye kadar ekip dikme işini üzerine alır. Bahçe sahibi de bu süre içinde koyunların sütünden, kuzularından yararlanır. Bahçe eski haline gelince koyun sahibi bahçeyi teslim ederek koyunlarını geri alır. Böylece iki tarafta hiçbir kayba uğramamış olur. Bu hüküm tarafları sevindirdiği gibi Davut peygamberin de çok hoşuna gider. Kararını oğlunun fikri doğrultusunda düzelterek davayı tatlıya bağlar. Bu olay Hz. Süleyman'ın artık insanlar arasında hüküm verme olgunluğuna erdiğini gösteriyordu. Nitekim olaydan bir yıl sonra Davut peygamber vefat etti. Yerine 12 yaşındaki Süleyman geçti. Eşsiz bir saltanat. Hz. Süleyman idarecilikte maharetli ve zeki bir insandı. Babasından sonra oturduğu hükümdarlık tahtında ülkesini adaletle yönetmeye başlamıştı. Tahta çıkarken Yüce Allah ona, "Arzu ettiğin her şeyi sana vereceğim" buyurmuştu. Hz. Süleyman da, Ya Rabbi, öyleyse bana hiç kimsenin ulaşamayacağı bir saltanat bağışla. Şüphesiz sen bağışta bulunanların en hayırlısısın diyerek dünyada misli görülmemiş bir saltanat isteğinde bulunmuştu. Allah Hz. Süleyman'ın bu duasını kabul etti. Rüzgarları, cin ve şeytanları onun emrine verdi. Ayrıca ona bütün hayvanların dillerini de öğretti. Artık Süleyman Peygamber ne tarafa gitmek isterse rüzgara binip o tarafa gidiyor, cin ve şeytanlara emrettiği her şeyi anında yaptırabiliyordu. Süleyman Peygamber nail olduğu bu nimetleri Allah'ın lütfu ve bağışı olduğunu bilir, her zaman şükür ve ibadetle karşılık verirdi. Asla şımarmaz, kibir ve gurura kapılmazdı. Karıncalar Vadisi. Süleyman Peygamber emrine verilen kuşlardan, cinlerden ve insanlardan büyük bir ordu kurdu. Kendi toprakları içinde düzen ve otoriteyi tam sağladıktan sonra diğer ülkeler üzerine seyahatlere başladı. Artık onun saltanatının büyüklüğünü ve ordunun haşmetini duymayan kalmamıştı. Günlerden bir gün Hazreti Süleyman askerleriyle birlikte yola çıktı. Mekke'ye varıp Kabe'yi ziyaret etmek istiyordu. Kuşlar kanatlarıyla ona gölgelik yapıyor, cin ve insten teşkil edilmiş ordusu debdebe içinde yol alıyordu. Mekke'yi ziyaretten sonra Hazreti Süleyman ordusuyla Yemen istikametine yöneldi. Yolu Taif şehri yakınlarındaki Karıncalar Vadisi'nden geçiyordu. Çalışkan karıncalar rızıklarını bulmak için yuvalarından çıkmışlar, vadinin her tarafını kaplamışlardı. Karınca Bey'i Hazreti Süleyman'ın ordusunu vadiye girerken görünce işçi karıncalara şöyle seslendi. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin. Hazreti Süleyman'ın ordusu farkına varmadan sizleri çiğneyebilir. Hayvanların dilinden anlayan Süleyman Peygamber, Karınca Bey'in bu sözlerini duymuş, tebessüm etmişti. Karıncaların çalışkanlığı yanı sıra ordusu hakkında iyi düşünmeleri de Hazreti Süleyman'ın hoşuna gitmişti. Hayvanların dilinden anlamanın ne büyük bir nimet olduğunu düşünerek duygulandı. Rabbinin bu büyük lütfuna şükretmek arzusuyla ellerini kaldırdı. Ey Rabbim! Nimetlerine karşı şükretmekte, razı olacağın işleri yapmakta beni başarıya ulaştır. Bana rahmet edip salih kulların arasına koy, dedi. Hüdhüd'ün haberi. Karıncalar Vadisi'ni geçen Süleyman ordusu, Yemen yakınlarındaki Sana denen yerde konakladı. Buranın arazisi güzel olmakla beraber suyu yoktu.
Hz. Süleyman'ın ordusunda bulunan Hüdhüd adında çavuş kuşu çölde su aramakla vazifeliydi. Hüdhüd suyu bulunca orada dairevi uçuşlar yaparak suyun yerini gösterirdi. Ordunun su ihtiyacı olunca Hz. Süleyman Hüdhüd'ü aradı fakat bulamadı. Çok geçmeden Hüdhüd dönüp geldi. Özrünü söylemek üzere Hz. Süleyman'ın huzuruna çıktı. Soluk soluğa gördüklerini anlattı. Ey Süleyman! Ben senin bilmediğin bir şeyi öğrendim. Sebe ülkesinden önemli bir haber getirdim. Sabellilere Belkıs adında bir kadın hükmediyor. Büyük bir tahtı var. Her şeyden de nasibini bol bol almış. Ne yazık ki o ve halkı Yüce Allah'ı bırakmış, güneşe tapınıyorlar. Göklerin ve yerin gizliliklerini açığa çıkaran Allah'a secde etmemeleri için şeytan onlara bu yaptıkları işi güzel göstermiş, doğru yoldan böylelikle çevirmiş. Halbuki yüce arşın sahibi Allah'tan başka kendine ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Hz. Süleyman, Hüdhüd'ün anlattıklarını sonuna kadar dinledi. Garip ve meraklı şeyler söylüyordu. Fakat hemen hüküm vermedi. Hüdhüd, izinsiz ayrılışının suçunu örtmek için bunları uyduruyor da olabilirdi. En iyisi verilen haberi araştırmaktı. Sonra oturup bir mektup yazdı. Mektubu tamamladıktan sonra, şu mektubu Sebe ülkesine götürüp Belkıs'ın penceresinden içeri at. Sonra bir tarafa çekilerek onları gözetle. Mektubumu okuyunca neye karar verecekler? Bunu öğrenip hızla geri dön. Bana haber getir, dedi. Hüdhüd mektubu gagasına alarak uçup gitti. Belkıs'ın cevabı. Hüdhüd Sebe ülkesine varınca doğruca Belkıs'ın sarayına gitti. Mektubu kuş tüyü yatağında uzanmış uyumakta olan Belkıs'ın başucuna bıraktı. Sonra geri çekilerek onları gözetlemeye başladı. Belkıs uyanınca başucundaki mektubu fark etti. Şaştı kaldı. Kim hangi cesaretle odasına girip bu mektubu bırakmıştı? Mektubu açıp hemen okumaya başladı. Okudukları karşısında Belkıs çok korkmuş, titremeye başlamıştı. Mektubun içindeki ifadeler ve altındaki haşmetli mühür ona bu mektubun kudretli bir hükümdardan geldiği kanaatini vermişti. Hz. Süleyman'ın mektubunu alır almaz derhal ulusal meclisi topladı. Onlara meseleyi anlattı. Kıymetli meclis üyeleri, saygıdeğer devlet adamları. Bugün Süleyman adında bir hükümdardan çok önemli bir mektup aldım. Mektubuna Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamış. Bizden güneşe tapmayı terk etmemizi ve tek olan Allah'a ibadette bulunmamızı istiyor. Sizler ne dersiniz? Ne yapmamız gerekir bu durumda?
Meclis üyeleri anlatılanları şaşkınlık içinde dinlediler. Nihayet içlerinden biri söz aldı. Biz güçlü bir devletiz. Büyük bir ordumuz var. Emir sana aittir. Süleyman üstümüze gelirse emredersen onunla savaşırız, dedi. Meclisten bu fikri destekler mahiyette sesler yükselince Belkıs meclis çoğunluğunun savaşma taraftarı olduğunu anladı. Kendisi ise bu fikirde değildi. Duruma hakim olmak için söze karıştı. Hayır, dedi. Bu iyi bir görüş değil. Savaş her şeyi bozan ve yıkan bir afettir. Yenilirsek her şeyimizi kaybeder, perişan oluruz. Çünkü savaşta galip gelen taraf, mağlup tarafa istediği muameleyi yapma hakkını kazanır. Hepimizi öldürür veya hapseder yahut da köle olarak kullanır. Bu gibi zillet ve felaketlere düşmeyi göze alamayız. Belkıs'ın söyledikleri meclisi telaşlandırmıştı. Korku içinde, "Öyleyse ne yapmamızı uygun görüyorsun?" diye sordular. Belkıs düşündüğü çareyi şöyle açıkladı. Bence önce ona bazı kıymetli hediyeler gönderelim. Hediyelerimizi götüren elçi Süleyman'ın gücü hakkında bize sağlam bilgiler getirecektir. Gerekeni o zaman daha iyi düşünebiliriz. Belkıs'ın bu fikri herkes tarafından benimsendi. Düşmanı bilip tanımadan harbe girmenin riski çok büyüktü. Derhal bir elçiler heyeti hazırlandı. Belkıs heyet başkanına gerekli talimatı verdi. Seni şu kıymetli hediyelerle birlikte Süleyman'a gönderiyorum. Her şeye iyice dikkat et. Gördüklerini geldiğinde anlatırsın. Belkıs'ın elçileri. Hüdhüd sarayda olup biten her şeyi öğrenir öğrenmez hızla geri döndü. Hz. Süleyman'a durumu anlattı. Hz. Süleyman, Belkıs'ın elçilerine kendi saltanatının büyüklüğünü göstermek istedi. Derhal emir vererek elçilerin karşılanacağı yeri süsletti. İnsanlar, cinler ve kuşlardan saf saf ordular sıralayarak görkemli saltanatını gözler önüne serdi. Nihayet elçiler geldi. Gördükleri muhteşem görüntü karşısında hayretten dona kaldılar. Korkudan titremeye başladılar. Bu ihtişam karşısında elçiler getirdikleri o çok kıymetli hediyelerin basit kaldığını anlamıştı. Fakat kendilerine verilen görevi yapmalıydılar. Hz. Süleyman'a Belkıs'ın gönderdiği hediyeleri takdim ettiler. Hz. Süleyman verilen hediyeleri reddetti. Ben bu hediyeleri kabul etmeyeceğim. Görüyorsunuz ki Yüce Allah bana size verdiklerinden çok daha fazlasını vermiştir. Sizin hediyelerinize ihtiyaç yoktur. Kaldı ki siz hediyelerinizle gururlanırsınız.
Sonra elçilerin başkanına dönerek kızgın bir ses tonuyla sözlerine şöyle devam etti. Hükümdarına dön ve şu söylediklerimi aynen kendine ilet. Halkıyla birlikte güneşe tapmayı terk edip Allah'a ibadete yönelsin. Bu teklifimi kabul etmezlerse Allah'a yemin ederim ki önüne geçemeyecekleri ordularla gelir, hepsini hor ve zelil hale düşürürüm. Ülkeyi yerle bir ederim. Elçiler büyük bir gururla getirdikleri hediyelerini alarak süklüm müklüm geri döndüler. Görüp duyduklarını Belkıs'a aynen anlattılar. Bizim hediyelerimizin onun mülkü yanında hiçbir değeri kalmadı. Öyle bir saltanatı var ki cinler onun emriyle hareket ediyor, kuşlar onu güneşten koruyor, rüzgarlar istediği yöne esiyor dediler. Belkıs elçilere, peki size ne söyledi diye sordu. Elçiler cevap verdiler. Güneşe tapmayı terk etmemizi, kendisinin ibadet ettiği bir olan Allah'a ibadet etmemizi, yoksa o muhteşem ordusuyla üzerimize gelip bizi yerle bir edeceğini söyledi. Mesele anlaşılmıştı. Belkıs elçilere, görüşünüz nedir peki sizlerin diye sordu. Elçiler cevaben, bizim Süleyman'la başa çıkmamız mümkün değildir. Onunla savaşmak yok olmak demektir dediler. Belkıs uzun uzun düşündü. Bu kadar görkemli bir saltanata, eşsiz imkanlara sadece insan gücüyle ulaşılamayacağını, bunda insanüstü bir kuvvetin rolü olduğunu anlamakta gecikmedi. Bu kanaatini mecliste de söyleyerek onlara Hz. Süleyman'a teslim olmayı teklif etti. Meclis üyeleri öneriyi olumlu karşıladılar. Belkıs'ın tahtı. Belkıs, kumandanlarından ve devlet erkanından kalabalık bir toplulukla Hz. Süleyman'a gitmeyi, onunla yüz yüze görüşüp tanışmayı arzu ediyordu. Hemen hazırlıklara başladı. Yola çıkmadan önce Hz. Süleyman'a bir haberci gönderdi. Onunla yolladığı mektupta, kavmimin ileri gelenleriyle huzuruna geliyorum. Saltanatını görmek ve davet ettiğin dini öğrenmek arzusundayım diyordu. Belkıs'ın kavminin ileri gelenleriyle birlikte yola çıktığını öğrenince Hz. Süleyman onun Müslüman olmaya niyetli olduğunu anladı. Bir mucize ile ona hem saltanatının büyüklüğünü göstermek hem de tereddütsüz imana gelmesini sağlamak istedi. Aklına Hüdhüd'ün daha önce çok övdüğü taht geldi. O tahtı Sebe'den alıp buraya getirirse arzu ettiği netice hasıl olurdu.
Belkıs'ın imanı. Süleyman Peygamber adamlarına Belkıs henüz gelmeden billurdan bir köşk yapmalarını emretti. Avlusuna da büyükçe bir havuz yaptırarak su ile doldurttu. Ayrıca içine balık ve benzeri canlı hayvanlar koydurdu. Üzerini şeffaf camla kaplattı. Belkıs'ın zeka ve anlayışını ölçmek için tahtı havuzun ortasına koydu. Görenler tahtın su üzerinde durduğunu sanıyordu. Nihayet Belkıs beraberindeki adamlarıyla çıka geldi. Süleyman Peygamber onları karşıladı. Billur köşke doğru birlikte yürüdüler. Hz. Süleyman Belkıs'a tahtını göstererek sordu. Sizin tahtınızda böyle miydi? Belkıs hayret içinde bakıyordu. Gerçekten de bu sanki kendi tahtının aynıydı. Fakat bu mümkün müydü? Kendi elleriyle tahtını sarayının gizli bir bölümüne yerleştirmiş, kapıları iyice kapamıştı. Bu yüzden Süleyman Peygamber'e şaşkınlık içinde "Tıpkı benim taht" diye cevap verdi. Süleyman Peygamber de "Evet, o sizin tahtınızdır. Ülkenizden getirttim. İsterseniz biraz yaklaşıp daha yakından bakın" dedi. Belkıs tahtın su üzerinde durduğunu sanarak ıslanmasın diye eteklerini toplamaya başladı. Hz. Süleyman gülerek durumu açıkladı. "Korkma, o suyun üzeri camla örtülüdür. Islanmazsın" dedi. Belkıs tahta iyice yaklaşıp bakınca kendi tahtı olduğuna tam kanaat getirdi. "Evet, bu benim tahtımdır. Hiç şüphem kalmadı" dedi. Artık Hz. Süleyman'ın Allah'ın elçisi olduğunu, kendisinin şimdiye kadar güneşe tapmakla hata ettiğini iyice anlamıştı. Başını göğe kaldırarak "Ya Rabbi, şüphesiz ben kendime şimdiye kadar yazık etmişim. Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a artık teslim oluyorum" dedi. Belkıs'ın iman etmesinden sonra beraberindeki heyette iman ettiler. Daha sonra Sebe halkı topluca imana geldiler. Güneşe tapmayı bırakıp Allah'a ibadete başladılar. Süleyman Peygamber'in daha sonra Belkıs'la evlendiği, onu mülkünün bir hükümdarı olarak ülkesine geri gönderdiği söylenir. Süleyman Peygamber'in vefatı. Süleyman Peygamber'in böylesine haşmetli ve dehşetli saltanatı 40 yıl sürdü. Bu süre içinde o Rabbine şükürden ayrılmadı. Sahip olduğu varlığa güvenip azıp şımarmadı. 40 yıl süre boyunca Cenab-ı Hak en şerir cinleri horlayıcı bir azap içinde Hz. Süleyman'ın emri altında çalıştırmıştı. Bu, insanlar arasında hiç kimseye nasip olmayan büyük bir kudret ve saltanattı. Süleyman Peygamber cinleri şehir kurma ve saray yapımında, denizden inci ve mercan çıkarımında çalıştırırdı. Ayrıca kaleler, heykeller, havuzlar, çömlek çanak gibi yemek kapları, büyük ve ağır kazanlar da yaptırırdı.
Süleyman Peygamber'in zamanında çok büyük sofralar kurularak büyük kalabalıklara ziyafetler verildiği, bakır ve diğer madenlerle alakalı sanatların çok geliştiği, mimaride çok ilerlendiği anlatılmaktadır. Hz. Süleyman saltanatının son yıllarında büyük bir mabet inşasına başlamıştı. Cinler harıl harıl bu işte çalışıyorlardı. Hz. Süleyman bir gün değneğine dayanmış, onların çalışmalarını kontrol ediyordu. Mabedin bitmesi yaklaşmıştı. Cinler de çalışmaktan yorulmuşlar, dinlenmek istiyorlardı. Fakat Süleyman peygamberin değneğine dayanmış olarak kendilerini kontrol ettiğini görünce buna cesaret edemiyorlardı. O sırada Hz. Azrail gelmiş, Süleyman peygamberin ruhunu kabz etmişti. Gaybı bildiklerini sanan cinlerse onun hala hayatta olduğunu sanarak yorgun argın çalışmayı sürdürüyorlardı. Bu durum günlerce sürdü. Bu arada bir ağaç kurdu Süleyman peygamberin asasını kemirmeye başlamıştı. Mabet bittiğinde ağaç kurdunun değneği kemirmesi de bitmişti. Böylece değnek kırılarak Süleyman Peygamber oturduğu yerden yere yuvarlandı. İnsanlar ve cinler ancak bunun üzerine onun çok önceden vefat ettiğinin farkına vardılar. Eğer ağaç kurdu değneği kemirmemiş olsaydı hiç kimse onun vefat ettiğini bilemeyecekti. Bu olay üzerine cinler kendi aralarında, "Eğer bizler gaybı bilseydik Süleyman Peygamber'in vefat ettiğini de bilmemiz gerekirdi" diye söylendiler.